Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz. Bugün yanımda Uras ve Zeynep var. Alıştırma maçı gireceğim çünkü diğer maça giremiyorum. Sadece bir tur yapacağım. Zaten o da 2 dakika. Çok artık. Panda. Çok seviyorum ben pandayı ya. Lütfen. Hadi. Abi. Run. Gol. Gol. Hobli. Seni ben yerim.
Yedim mi aslanı?
Yok. Yok. Beni yeme. Aslan aslanı ye. Aslan aslana. Kaplan aslana karşı. Kaplan kaplana karşı. Kaplan panda ve aslana karşı. Aslan. Aslan pandaya karşı. Panda panda pandayı geçti. Köpek var. Köpek sadık köpeğimizi attık ve öldü. Hobili. Ay yapma. Yapma. Hobili. Ah be, hobili taktiği işe yaramadı ya.
Sen hep ölüyorsun ama.
Yok bak yenisi geldi. Ben ölmem, yenisi doğar. <laughs> Ha, gitti gitti gitti.
Küpeli.
Hadi hobili, hadi hobili gücü. Hobili, hobili, hobili. Na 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 na. Ronaldo ile arkadaşım arkadaşlar.
Tövbe.
Gerçekte de arkadaşım. Bay bay.